Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle mini blok oynuyoruz. Şimdi giriyoruz videoya. Aa, nereye gidiyorduk ya? Şarjımız bu arada 50. Ay. Tövbe. Neler çıkıyor karşımıza arkadaşlar. Hı. Tamam. Şimdi burada böyle
Merhaba, bu oyunu herkese önermemin sebeplerini açıklayacağım.
Bakalım.
İlk olarak burada %99 şansla kazanıyorsunuz.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bu bir tane çekiçle öldürme. Burada <laughs> kaçmak çok zor. Bu da ev yapma. Ben buna en çok bunu seviyorum. Şimdi giriyoruz. Arkadaşlar akşam başladık. Ben insanımı yapamadığım için ay tövbe biz. Aa arkadaşlar iyi bir şey yaptık. Şimdi buraya da bir şey koyalım. Buraya da. O arkadaşlar çok güzel. Tamam, apaydınlık oldu. Şimdi aşağı inelim. İnsanımız kötü biliyorum. Şimdi üst kata ev yapacağım. Çok sürmeyecek. Sonra zaten başka şey. Şunun altına yok, olmuyor. Arkadaşlar ben ya da burayı yapmayacağım. Orayı sadece öyle girelim. Buradan nasıl çıkacağız diye düşünüyoruz. Değil mi? Bunu ilk önce hop. Tamam, şimdi bundan alalım. Buraya dikilelim. Tamam. Şimdi buradan o kadar yerden geri çıkmak var. İşte bunu alırsak ejderhaya bineriz arkadaşlar. Allah! Arkadaşlar şimdi sizle beraber labirent yapmak istiyorum. Hemen güzel bir yer seçelim. Nereye gidelim arkadaşlar? Bizim evimiz nerede acaba ya? Nerede kaldı bizim evimiz? Arkadaşlar evi kaybettik.
Haritaya bakarsan anlarsın.
Arkadaşlar bulamıyorum haritadan. Heh, bulduk arkadaşlar, çok korkmuştum. Şimdi nereye yapsak evimizin yakınlarına. Tamam, tam buraya yapabiliriz. Gittik şimdi oraya. Tamam, buraya, tam buraya güzel, tamam. Hem evime hem de diğer daha yapılmamış evime. Oha arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir uçalım. Bu yok, bunsuz uçacağım.
Şimdi mini blok deyin hemen olsun. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Burası başlangıç olur. Tavuklar da orada gıtlıyor. Hop. Şuradan bir dönüş olur ama çok dar oldu. Şimdi şuradan şöyle dönüş olur. Sonra ucunu göremiyoruz tabii. Sonra şöyle şuradan.
Sen artık sen anlatayım Minecraft sil. Ben Minecraft oynayacağım.
Arkadaşlar
Sen
şimdi
ben oynayacağım.
burası da şöyle olur. Ha, tamam. Çok güzel gidiyoruz. Bazen de tuzaklar karşılasın bizi. Ne dersiniz arkadaşlar? Burası da doğru yol. Şimdi bazı yerlere çukur koy. Arkadaşlar bazı yerlere de çukur koyasım var. Mesela tam böyle gelirken çat diye burada bir tane çukur olsun, oraya düşelim. Mesela hiç beklenmedik bir yerde. Şurada şöyle. Bayağı bir derin istiyorum. Ve uçalım hadi. Bakalım. Buraya ne koysak? Lav koyalım. Lavla. Lav çok güzel olur. Şimdi şunu. Ay. Şimdi oraya lav koyacağım. Lav bakalım. Nerede lavımız ya bizim? Arkadaşlar lav nereye gitti? Lav uçtu gitti mi? Tövbe. Lav da uçamaz ki. Heh, burada. Şimdi
Nereden biliyorum ben uçamayacağım?
arkadaşlar şimdi uçarak aşağı inelim. Şimdi yavaş yavaş uçacağız. Tamam. Aslında burada Arkadaşlar bakın ne oluyor. Şimdi bu çukura düşüyoruz. Allah, nereye gitti lan bu? Çüş. O da gitti. Buymuş. Ay korktum. Şimdi arkadaşlar buraya böyle lavlı bir yer koyacağım. Tamam. Doğru yola bakalım. Arkadaşlar ya nerede? Çiçekli şey. Herhalde burada.
Annesi uyuyor, bebek değil.
Sürekli domuz sesi duyuyoruz arkadaşlar. Bu ne? İnek, domuz. Tövbe neydi lan? Bu ne? Hemen şunu hop. Tamam arkadaşlar. Bu ağaçla nasıl yapacağız? Aman bir şeyler buluruz işte. Ben size evimi göstermiş miydim? Gösterdim değil mi? Gösterdim. Tamam. Şimdi çat diye aşağı insinler.
Enes bak.
En son. Arkadaşlar. Mü, a, i. Tövbe. Neyse arkadaşlar, şimdi nereye gelsin?
Arkadaşlar buralar kolay. Tamam. Kabul ediyorum. Ne yapmamı bekliyordunuz?
Şuna bak.
Arkadaşlar burada da çıkmaz.
Bak.
Şimdi
Videodan yanıma otur zaten.
Me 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 me. Tamam, burası başlangıç.
Kesilmemeye çalışıyorum.
Arkadaşlar çok korkunç bir şey yapıyorum. Şimdi buraya kapı koymam lazım. Girerken biraz korkutucu olacak da. Şimdi kapı koyalım. Hemen hızlıca akmadan anneciğim. Akarsa ben ne yaparım? Baştan yaparım.
Bir şaka. Kazan. Tamam anacığım.
Lavımız nerede bizim? Doğru, onun yerine kapı aldık biz. Akıllıyım işte, çok akıllıyım.
Hasan şuna bak. Camlar mis gibi olmuş.
Ay. Şimdi şuraya.
Bak Hafsa. Çok komik.
Şimdi o şeyi arkadaşlar farkındaysanız lavda yüzüyoruz.
Hafsa senin terliğin aynısı.
Tövbe.
Paylaşın. Ben hepsini veririm.
Ay.
Lavlı bir oda. Arkadaşlar şimdi benim çok haince bir planım var. Hani dışarıda bazı gezen insanlar var ya, onları buraya sürükleyeceğim daha doğrusu. İşte sürükleye sürükleye geleceğiz. Ondan sonra onları bu hapse atacağım. Onlar da kaçamayacaklar.
Hafsa keşke biz de böyle parkur yapabilsek.
Lavda
Bak baksana. Bak orada zıp zıp var.
kopyala yapıştır olsaydı ben kopyala yapıştır derdim. Vallahi da yüzüne tüküre tüküre yapıştırırdım. Burayı daha yüksek yapmam lazım.
Dağılmış.
Şimdi tıkı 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 tıkı.
Şuna bak nasıl dönüyor.
Şimdi şuna bak. Şimdi diyor. Hafsa bak. Şimdi çok güzel. Çok sıcaklamış bu havada. Bunu da döndürüyor. Hafsa bak nasıl da dönüyor. Ya. Arkadaşlar şimdi diğer videoda devam edebilirim belki. Hızlıca bunu bitirip elbada diyebiliriz. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Hop. Arkadaşlar ben burayı yapıyormuşum. Niye kırdım ki ya? Allah Allah.
Evet, bu doğru olan yaptı.
Şimdi Arkadaşlar oyun bozuluyor galiba. Baksanıza. Yanlarında siyah siyah şeyler çıkıyor. Virüslü mü bu oyun acaba? Virüslüyse annemin telefonu virüslemiş.
Kim arıyor? Ay.
Şimdi arkadaşlar.
Fazla kim arıyor? Bu geldi.
Arkadaşlar aşırı derecede sıkıldım. Ama buna değecek diye düşünüyorum. İlk kez yapıyorum çünkü. Yani kaç günlerdir PKX'de oyunu oynuyordum. Onları izlemeyenler izlesin mutlaka. Onun videoları çok güzel.
Enes seni koymasınlar.
Kanalıma tıklayıp izleyebilirsiniz. Biliyorsunuzdur umarım kanal nerede çıktığını. Hop. Arkadaşlar bu neden böyle? Burayı unutmuşuz. Orada çıkış olacak.
Buradan başlıyoruz. Tamam. Lavlı odamız. Dönüşlere kapı koyalım ki görünmesin. Değil mi? Değil mi diyorum? Aa!
Welcome to Mini
Val bol bidi bidi tata tata la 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 bombara bombara titti titti kaka. Arkadaşlar bir yanlışlık oldu sadece. <laughs> Şu an kardeşimin yüzünü görmeliydiniz. Çok komik. <laughs> Bayıldı çocuk da. Neyse şöyle duralım. Arkadaşlar çok güzel oldu. Arkadaşlar bak ne yapacağım buraya. Arkadaşlar şu an ben delireceğim.
Nasıl?
Arkadaşlar kapım kalmadı. Evet, kapım kalmadı. Kapı gel buraya. Aç kapılarını bana. Bana lütfen yapacağını yap.
Dur bir daha izleyelim.
Hop. Böyle durursak böyle koyuyor. Böyle durursak böyle koyuyor fark ettiyseniz. Bak yandırdık.
Gerçek değil. Bunlar daha güzel.
Bunlar şey.
İsrail. Bunlar daha güzel.
Arkadaşlar finish gözüküyor zaten. Şöyle buradan. Oy. Tabii ki nasıl yapacağız? Bakın bu şekilde yapacağız.
Arkadaşlar. Ay, yanlış odaya giriyoruz arkadaşlar ya. Ben bile kendimi kaybettim burada.
Ben de Minecraft.
Bakayım. Yok, burası değil orası.
Ben bunu oynuyorum.
Çıkış burası mı?
Bakın ben bunu oynuyorum.
Gidelim bir. Arkadaşlar çok güzel oldu.
Nasıl buldun? İsmi ne? Minecraft.
Yanlış yere geldik.
Ama
Çiçek Sepeti hediyen Anneler Günü için hazır. Çiçek Sepeti
<coughs>
ben bunu yüzerek geçmem lazım.
uygulamasına gel.
Arkadaşlar şimdi çok güzel yaptık.
Hafsa bunu indirebilecek misin? İsmi ne?
Arkadaşlar çok güzel oldu.
İsmi Minecraft.
Bugünlük benden bu kadar, çok video oldu bence.
Minecraft. Kılıç da var.
Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar.
Oh!
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Böyle ne
Sakın unutmayın ha.
Böyle. Böyle.
Sakın.
Minecraft.
Sakın bak, hatırlatıyorum. Siz de abone olmuyorsunuz ya. Hadi. Az bir şeyliğine 5'ten geriye sayayım.
Karşı bahçeyi karşı yüzerek geçsem iyi olur.
Siz de abone olun. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Tamam, o zaman kanalıma abone ve like attıysanız görüşürüz arkadaşlar.
Ya. Bak bana Spiderman. Nasıl ya? Hafta.